Siz Mualla Sönmez, Mustafaoğlu Tarık'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Siz Mustafaoğlu Tarık, Mualla Sönmez'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Kabul ediyor musunuz dedim.
Bana mı dediniz?
E, zevceliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
İmzalayın lütfen. Siz de.
Hmm.
Polis.
Tarık!
Biliyordum. Kanunun er geç yakama yapışacağını biliyordum.
Tarık!
Seninle mutluluğu yakalamıştım Mualla. Fakat çok geç. Çok geç artık. Buldular izini.
Tarık!
Elveda Mualla. Yürü. Sen benim için koskoca bir servettin Mualla. Ama son anda kayıp gittin avuçlarımın arasından. Elveda Mualla.
Tarık! Aa!
<laughs> Ee, yetişemeyeceksiniz diye ödüm patladı.
Trafik be abi.
Tam üç vasıta değiştirdik. <laughs>
<laughs> Polislik size iyi yakışacak çocuklar. Az daha tombul bir yavruya fiyakalı bir damat oluyorduk. <laughs> İşe bak ya. Babası kızını mirastan mahrum ediyor, biz son anda öğreniyoruz. Bir uyanmasam...
Evlenmiştin.
<laughs>
Milyoner olmayan bir kızla. <laughs>
Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım çocuklar. Ben buralarda barınamam artık. Şehri terk etmem gerek.
Doğru be. Her şey beklenir o heriften.
Peki nereye gideceksin?
Ablama gideceğim, başka çarem yok.
Vay anasını be. Kayınpeder hiç vakit kaybetmemiş anlaşılan. Evlense miydim acaba?
Sen de kimsin be? Nereden çıktın?
Yukarısı çok esiyor da ahbap.
Nerede indireyim seni?
Deli misin be? Görmüyor musun ne şakacı herifler?
Ama benim şakamı kaldıramadı işte inekler.
Yani seni mi kovalıyor bu herifler?
Ne sandın ya?
Daha hızlı, daha hızlı be!
Tamam patron.
Bana oyun oynamak ha? Elması alıp kaçmak ha? Ulan Rıza, yaktım çıranı!
Niye kovalıyorlar?
Nereye gidiyorsun?
İstanbul'a.
Gazinoda programa mı yetişiyorsun?
Yok, programı bitirdik de dönüyoruz.
Öbür hergele de erkete de bekliyordu demek. Birlikte oynadılar bu oyunu bana. Ulan sarhoş manyak!
Demek işin gücün yok.
Çalışmak ters gelir bana be reis.
Aferin sana.
Niye uyutuyorsun bu beyefendi?
Uyanınca su koy veriyor, kamyon onun da.
Oo, beyler kapatıyor arayı.
Aramız açık olsun daha iyi. Sana da küsmelerini istemiyorum. Şu köşeyi dönünce fırla arkadaşım ha.
Öyle olsun be reis. Ama sen ne yapacaksın?
Şans şimdilik benden yana, sıyırırım paçayı.
Eyvallah reis, iyi şanslar.
Gene görüşeceğiz arkadaşım.
Beklerim.
Bekle tabii, gelip göreceğim seni.